Merhabalar, ben BAZ Girişim'den Şeyma Nur Duran. Bugün Aysel Korkmazer ile birlikte Exim Bank'ta orta ve uzun vadeli krediler kapsamındaki ihracata yönelik işletme sermayesi kredileri hakkında konuşacağız. Merhabalar Aysel Hanım, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Merhaba Şeyma Hanım, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz Aysel Hanım, teşekkür ederim. Ee, Aysel Hanım, isterseniz sorularımızla başlayalım.
Tabii.
Ee, Aysel Hanım, ilk olarak ihracata yönelik işletme sermayesi kredisi tam olarak nedir? Bundan bahsedelim isterseniz.
Tabii. Ee, daha önceki video serimizde Eximbank kredilerini e, tanıtmaya başlamıştık. Kısa vadeli ihracat kredileri kapsamındaki e, kredi programlarını anlatmıştım. E, bugünkü videomuzda orta ve uzun vadeli krediler kapsamında ihracata yönelik işletme sermayesi kredisinden bahsedeceğiz.
Hı hı.
Ee, İhracata yönelik işletme sermayesi kredisi, e, kredi başvuru tarihinden itibaren az azami yüz seksen gün öncesine kadar gerçekleştirilen sürede firmaların, yani ihracat yapacak olan özellikle firmaların ham maddesi, aramalı alımı, nihai mal, nihai ürün veya bir aylık dönem içerisinde elektrik, su, doğalgaz, personel maaşları net olarak K D V hariç bunların işletme sermayesi ihtiyaçları için finansman sağlayan ve harcama belgelerine dayanan bir tür kredi programıdır. Genel olarak böyle tarif edebiliriz ihracata yönelik işletme sermayesi kredisine. Adı üstünde e, işletmenin e, sermayesine e, destek sağlayan ve harcama belgelerine dayanan bir kredi programı.
Çok güzel. Ee, peki Aysel Hanım, bu işletme sermayesi kredilerini kimler kullanabiliyorlar?
Tabii. E, bu krediden yine imalatçı, ihracata yönelik olarak e, ihracat faaliyetinde bulunacak imalatçı firmalar, ihracatçı firmalar ya da hem imalatçı hem de ihracatçı vasfına sahip olan firmalar bu krediden faydalanabilirler. Aynı zamanda e, Türkiye'de kurulan serbest bölgelerde üretime veya alım satıma yönelik geçerli faaliyet ruhsatı bulunan firmalar da bu kredi türünden faydalanabilmektedirler.
Çok güzel. Ee, peki bu kredi türünün e, taahhüt veya kredi vadesi tam olarak nedir?
E, tabii e, bu taahhüt vadesi denince tabii her kredinin bir taahhüt vadesi var. İhracat taahhüdü karşılığında kullandırılıyor bu e, krediler. Kredi konusu ihracat olacak veya döviz kazandırıcı bir hizmet taahhüdü olacak. Ve kredi kullandırım tarihinden itibaren yirmi dört ay içerisinde gerçekleştirilen ihracatla veya döviz kazandırıcı hizmet gelirleriyle e, bunu firmalar kapatacak. Yani kredi vadesinin yirmi dört aydan daha uzun olması durumunda ise kre-, e, taahhüt vadesi ile kredi vadesi aynı olmak durumundadır. E, ve vadeleri de tabii, e, değişebilmekte. Orta ve uzun vadeli bir kredi olduğu için, e, üç yıl, e, altı taksit, e, beş taksit, yine dört yıl, e, sekiz taksit, e, beş yıl on taksit, e, yine beş yıl dokuz taksit gibi, e, vade yapıları da bulunmaktadır. Orta ve uzun vadeli kredi kapsamındadır zaten bu kredide.
Teşekkürler. E, peki e, teminat koşulları nelerdir veya gerekli belgeler bu konuda e, hangi belgeler gerekir?
Tabii. E, teminat koşulu tabii ki kesin teminat mektubuyla kullandırılmaktadır.
Hı hı.
E, bunun da diğer kredi programlarında olduğu gibi bir kredi evrak, e, analiz seti bulunmakta. E, bununla ilgili de tabii her firma için göndermiş olduğu belgeler kapsamında kendisine bir genel limit tanınmakta. Exim Bank'ın istihbarat ve analiz birimleri tarafından gönderilen evraklar bazında bir değerlendirme yapılıyor, e, ve yine Exim Bank nezdinde bir limit tanınıyor. O limit çerçevesinde bu kredi kullandırılıyor. Bu gerekli belgeler arasında işte kredi talep formu mutlaka olması lazım. Yine harcama belgeleri listesi dediğimiz, e, az önce bahsettiğim gibi işte firmanın işletme sermayesine yönelik olarak, e, bir aylık mesela elektrik, su, doğalgaz, işte personel net maaşları, e, bunların, e, faturaya bağlanmış olması gerekiyor ve bunu, e, bu harcama belgesine, belgesine ilgili firma bunları ekliyor. Ekledikten sonra firmanın yetkilisi imza ve kaşesini atıyor. E, aynı zamanda da bu belgeyi, e, Y M M ya da S M M'ye onaylatmaları gerekiyor. Yani harcama belgeleri listesi böyle kabul edilmekte. Yine eğer firma, e, sadece imalatçıysa, ihracatçısı farklı bir firmaysa, ihracatçısının üzerinden, e, ihracatını gerçekleştirecekse imalatçı firma, o zaman ne yapıyor? Bir muvaffakatname belgesi almak, almak durumunda. Bu da yine Exim Bank'ın, e, formatına uygun bir muvaffakatname olması gerekli. Exim Bank'ın belirttiği bir muvaffakatname olması gerekli. Yine orada da ihracatçı firmanın imza ve kaşesi yer alıyor. Ar-, altında da yine imza sirküleri olması gerekli muvaffakatname ile birlikte. Yine gerekli belgeler, e, kapsamında yine Ekonomi Bakanlığı'nın serbest bölgeler, yurt dışı yatırım, hizmetler, e, Genel Müdürlüğü tarafından verilen ve yine üretim, alım, satım faaliyetine ilişkin düzenlenen geçerli üretim veya alım satım ruhsatının, e, olması gerekli ve bu ruhsatın serbest bölgeler, yurt dışı yatırım ve hizmetler Genel Müdürlüğü'nce orijinal tasdikli veya ilgili serbest bölge müdürlükleri tarafından da onaylanmış bir örneğinin Exim Bank'a gönderilmesi gerekli. E, Bu e, kapsamda yine diğer belgeler kapsamında işte bir transfer talimatı varsa, taahhüt belgeleri kapsamında işte fatura, özel fatura, serbest bölge işlem formu bildirimi, e, bildirim formu, G B'ler, E T G B'ler gibi formlarda yine gerekli belgeler arasındadır.
Teşekkür ederim. E, peki harcama listelerinden bahsettiniz aslında. Peki bu harcama listeleri tam olarak nasıl dolduruluyor ya da işte program kapsamına alınmayan harcamalar var mıdır? Bunlar nelerdir?
Tabii, e, bu harcama listelerinden bahsetmiştik. Burada e, firmanın yetkilisi imza ve kaşesini yapıp daha sonra bunları Y M M veya S M M'nin onayından geçirmesi gerekli demiştik.
Hı hı.
Bu listede e, en az kredi tutarı kadar, yani kredi talep formunda ilgili firma ne kadar bir kredi talepte bulundu? Örnek veriyorum işte e, yüz bin dolar, yani yüz bin dolar karşılığı olacak şekilde bir ham madde, aramalı, nihai mal, nihai ürün, bir aylık dönem için yine elektrik, su, doğalgaz, o firmanın personel net maaşı harcamaları, K D V hariç olarak yazabilirler. Bunları yazıyorlar. Y M M, S M M tarafından onaylanıyor firmanın imza ve kaşesinden sonra ve Exim Bank'a gönderiliyor bu belgeler. Yine e, harcama listelerinde firmaların faaliyet gösterdiği sektörler dikkate alınarak işletme giderleri e, ağırlıklı olarak yüzde elliden fazla yine elektrik, su, doğalgaz kalemlerinden oluşuyorsa eğer e, işletme sermayesi ihtiyacının bir aylık dönemi dikkate alınarak e, Türk Exim Bank'ın inceleme ve onayına bağlı olmak üzere de harcama listeleri e, dolduruluyor. E, bu listelerde e, program kapsamına alınmaması durumu da olabilir. Bu ne olabilir?
Hı hı.
İşte bir aylık dönem için biz e, Exim Bank istiyor bu belgeleri. E, özellikle doğalgaz, işte fatura olarak gösteriyorsa doğalgaz, elektrik, su veya e, orada personelin maaşı ile ilgili e, bir aylık dönem dışında da sunabiliyor firmalar. İşte bir aylık dönem dışında sunulan bu elektrik, su, doğalgaz, personel masrafları, taşeron maliyetleri, genel yönetim giderleri, pazarlama giderleri, sigorta, yazılım gibi harcamalar ihracata yönelik işletme sermayesi kapsamında olmamaktadır. Fonlanamıyor. Eğer yazarlarsa bunlar kapsam dışı bırakılmış oluyor.
Anladım. E, peki bu ihracat taahhütleri ne kadar? Net bir rakamı var mı?
E, bu tabii e, şimdi gerçekleştirilmesi gereken zaten kredi talep formunda ilgili firma hem kredi talep formunda hem de ihracat taahhüdü karşılığını burada belirtiyor.
Hı hı.
Hem T L, T L ise T L, döviz ise döviz tutarı bazında belirtiyor. E, Ve bu taahhüt tutarı döviz kredilerde kullandırılan ana para, faiz veya varsa masraflar toplamı tutarı, T L kredilerde ise ana para tutarı kadar e, olmakta. Ve beş yıla kadar vadeli kredilerde bir katı bu tutarın, beş yıldan uzun vadeli kredilerde de bir buçuk katı kadar ihracat taahhüt tutarı hesaplanmaktadır.
Evet, teşekkür ederim soruma cevap verdiğiniz için. Ee, şimdi son olarak bir soru daha sormak istiyorum. Ee, ihracat taahhüdünü e, oluşturduktan sonra bunun kapatılmaması durumunda herhangi bir yaptırım var mıdır?
Ee, tabii bu bütün bunlar e, ihracat taahhütlerinin yerine getirilmesi e, karşılığında tabii ki gerçekleştiriliyor.
Hı hı.
O zaman kapatılmadığı zaman zaten ilgili firma taahhütnamesinde de gerekli yaptırımlar da belirtilmekte. E, ihracat döviz taahhüdünün kredinin orijinal vadesi sonunda ve belirlenen şartlar dahilinde kısmen, diyelim ki kısmen gerçekleşti veya tamamen gerçekleştirilememesi durumlarında e, gerçekleştirilmeyen kısmı için taahhüt cezası tahakkuk ve tahsis ediliyor.
Hı hı.
Taahhüt cezası ise şöyle: kredi için tahakkuk etmiş toplam faiz tutarının vadesi neyse beş yıla kadar olan kredilerde yüzde yirmisi, beş yıldan uzun olan kredilerde yüzde otuzu ve varsa daha önce istisna edilmiş olan vergi, e, masraf, komisyon ve benzeri tutarları ve gecikme cezalarının toplamı şeklinde hesaplanıyor. Biliyorsunuz Eximbank kredileri ister orta ve uzun vadeli krediler olsun, ister kısa vadeli krediler olsun. Amaç e, ihracatı teşvik etmek olduğu için e, bu vergi, e, masraf, komisyonlardan da e, muaf oluyor firmalar. Bu, bu muafiyetler de tamamen geri alınıyor.
Çok teşekkür ederim Aysel Hanım.
Rica ederim.
Verdiğiniz bilgiler çok güzel. Hani en azından firmalarımız için e, bu konuyla ilgili olarak ihracat yönelik işletme sermayesi kredileri hakkında genel bir çerçeve çizmiş olduk. Sizinle zaten Eximbank kredilerini seri olarak yapıyoruz. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. İlerleyen zamanlarda zaten yayınlarımızda da devam ediyor olacağız. Çok teşekkürler tekrar. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sizin de emeklerinize sağlık. BAZ Girişim'e de teşekkür ediyorum ayrıca.
Biz teşekkür ederiz. O halde görüşmek üzere. İlerleyen videolarda tekrar buluşacağız.
Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
Sağ olun. Görüşmek üzere.